Merhabalar. 5-4'ten gelen paranın pansiyon hesabına aktarım işlemini yapacağız. Öncelikle MYSV2 sistemine gerçekleştirme URL'sinden giriyoruz. Harcama işlemleri diyoruz. Buradan harcama işlemleri, harcama ekle. Ödeme kaynak türü merkezi yönetim. Ödeme işin adı şuraya kopyalamıştım ben. Ben hane halkı transfer yazıyorum. Bir de bugünkü tarihi yazıyorum buraya. Harcama türü <clears throat> transfer harcaması. Harcama alt türü hane halkı ve işletmelere yapılan transfer. Program türü orta öğretim. Alt program türü eğitime erişim ve fırsat eşitliği. Faaliyet türü orta öğretim pansiyon hizmetleri. Alt faaliyet türü orta öğretim pansiyon hizmetleri. Bütçe ödenek kısmı çıkıyor. Ekle diyoruz. Buradan 5-4 çıkıyor zaten. Gelen paramız da burada 113.246. Ödeme emri oluştururken kolaylık olsun diye bunu bir yere yazdım. %12'sini alıp yazdım. %88'ini alıp yazdım. Siz de hesaplayıp yazabilirsiniz. Kolaylık olur. Sol altta harcama ekle diyoruz. Sorgula diyoruz aynı ekrandan. Çıktı zaten. Seçtik. İşlemler. Ödeme talebi oluştur diyoruz. E-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyoruz. Ödeme talebimiz oluşturuldu. O zaman ödeme işlemlerine geçelim artık. Ödeme işlemlerinden ödeme talebimizi oluşturmuştuk. Ödeme talebi işlemlerine geldik. Sorgula dedik. Yaptığımız ödeme talebi burada. Seçtik. Ödeme emri oluştur diyoruz. Ödeme emri bölümüne geldik. Gerçekleştirme usulü kamu ihalesine tabi olmayan harcamalar. Ödeme yöntemi hazine üzerinden yurt hesabını ödeme. Bunu kapatabiliriz. Bitirdik. Ödeme emri detay. Hak sahibi bilgilerine geldik. Hak sahibi ekle diyoruz. Buraya okulun vergi kimlik numarasını yazacağız. Çıktı. IBAN'ı çıktı. Seçtik. Eğer IBAN çıkmazsa siz IBAN'ı manuel olarak kopyalayıp Enter'a basarsanız IBAN'ınız da eklenmiş olur. Daha sonra detay ekle kısmından var burada zaten. Ödeme kalemini seçeceğiz. Burada parasız yazarsak çıktı. Parasız yatılı öğrenci pansiyon ücretleri. Deprem harcaması hayır dedik. Brüt tutarımız bana gelen para 113.246 yazdım. Kesintiler bölümünde iki tane kesinti ekleyeceğiz. 1, 2. Kesinti türü diğer dedik. Kesinti alt türü okul pansiyonları hesabını aktarım. Hesap esas tutarımız ne kadardı? 113.246 idi. Bana yatan para. 5-4'e yatan para. Bunun %88'i, yani okul pansiyonu hesabına aktarılacak %88 yazmıştım ben.
İkinci kesintiye geçiyoruz. Seçtik. Hesaba esas tutar yine 113.000 çıktı. Şu. Kesinti alt türü pansiyon %12. Seçtik. Bunu da yazmıştım. Yazdık. <clears throat> Şimdi bu bölüm de bitti. Bunu da kapatabiliriz. Şimdi ödeme emri ekleri kısmındayız. Ekle diyoruz. Bugün düzenledik. Şimdi burada diğer belgeler. Burada gerek yok. Şimdi buraya ben şeyi ekliyorum. Hemen göstereyim size. E-okulda e-pansiyon işlerinde, e-pansiyonda yatılı öğrenci bilgileri ayrıntı girişe tıklıyorum. Burada raporlar, raporlardan pansiyon yatılı öğrenci listesi. Pansiyon yatılı öğrencilerine tümünü indiriyorum. Mühür imza yapıyorum ve onu yüklüyorum. Bizim buradaki maliye bunu kabul ediyor. Sizin maliye artık hangi evrağı istiyorsa siz de onu PDF'e çevirirsiniz. İşleminizi onun üzerinden yaparsınız. İmzalayıp mühürleyip taramıştım ben burada. Pansiyon yatılı öğrenci bilgileri. Kopyalayayım bunu da yapıştırırım isim olarak. Tamam. Buraya da ismini yazdım, yapıştırdım. Şu an tamam. Kaydet diyebiliriz artık. Kaydetme işlemi yapılıyor. Şu an ödeme emri belgesi eklendi. Aynı sayfada sorgula dedik. Hane halkı transfer seçtik bunu. İşlemler. İsterseniz bir yanlışlık olursa iptal edebilirsiniz. Biz ne yapacağız? Gerçekleştirme görevlisi işlemini bitirdi. Artık harcama yetkilisi onayına göndereceğiz. Harcama yetkilisi onayına gönder. Tıkladık. Onaya gönderildi. Şimdi harcama yetkisinden giriş yapıyoruz. Harcama yetkisinden ödeme işlemleri diyoruz. Ödeme işlemleri, belgesi işlemleri, sorgula dedik. İşlem buraya geldi. Hane halkı transfer. Seçtik. <clears throat> İşlemler kısmına tıklıyoruz. İsterseniz ödeme emri belgesini görüntüleyebilirsiniz. Gerçekleştirme görevlisini iade edebilirsiniz. Bir yanlışlık varsa. İptal edebilirsiniz. Şimdi biz artık bir sıkıntı olmadığı için elektronik imza ile onayla ve muhasebeye gönder diyeceğiz. E-imzamız takılı. Onayla diyoruz. Ve ödeme emri belgemiz çıktı. Kontrol edebiliriz. Gelen paranın tamamı 113.246 doğru. %88'i yazmıştık. 9.656,48 doğru. %12'si 13.589,52 doğru. Hesabımız doğru. O zaman artık imzala deyip ödeme emri belgesini imzalayabiliriz.
Evet, imzaladık. Onaylıyor musunuz? Evet. İşlem başarılı. Kendisi bizi sayfaya tekrardan attı. Sorgula diyoruz. Hane halkı transferini seçtik. İşlemler diyoruz. Direkt zaten muhasebeye gönderildi yazdı. Başka bir işlemimiz yok. İmzaladıktan sonra burada birkaç gün önce başka bir şey yazıyordu. Onu güncellemişler, düzeltmişler. İmzala imzaladıktan sonra direkt yazıyor zaten, muhasebeye gönderildi. İşleminiz bitti. Bu kadar. Kolaylıklar diliyorum.